O zaman sen ne arıyorsun komisyonda? Zaten AK Parti, M H P, DEM istediğini geçirebilecekse komisyondan nitelikli çoğunlukla. Sen neden komisyonda varsın C H P olarak? Senin o zaman bir anlamın yok ki bu komisyonda. Tamam. Hadi onu da geçtik. Madem diyor yoğun itirazlara karşın komisyona partilerin çoğu üye verdi. O zaman komisyon toplantıları T R T'den eksiksiz yayınlansın. Bakalım DEM ne istiyor? Diğer siyasi partiler neler söylüyor? Hangi konular tartışılacak? Türk milleti görsün. Çok makul bir istek. Şeffaf olunsun. Açık kapılarla yapılsın. Herkesin durduğu noktayı kamuoyu kafasında netleştirsin. Muhteşem. Tanju Bey'i kutluyorum. Unutmayın, cehenneme giden yollar iyi niyet taşları ile döşelidir diye de eklemiş. Harika. Tanju Bey bunu söylemiş. Özgür Özel'in bu aklına gelmedi mi? Ha işte zurnanın zort dediği yere geldik. Tanju Özcan'ın aklına gelen şey Özgür Özel'in aklına gelmiyorsa Özgür Özel tamamen AK Parti'ye çalışıyor demektir.